Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Tabii kripto para piyasasına olan ilgi giderek artıyor. Böyle olunca da borsalar arası rekabet de artıyor. Binance T R şu an bir kampanya başlattı ve ödül havuzu on bir milyon yedi yüz bin Türk lirası. Yanlış duymadınız. Devasa bir ödül havuzu var ve şunu söyleyeyim size. Herhangi bir işlem yapmasanız bile, yani trade yapmasanız bile masraf etmeden dolar kazanabiliyorsunuz. Güzel bir kampanya. Bugün bu kampanyayı ücretsiz bir şekilde nasıl kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto para fırsatları ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. T R Binance biliyorsunuz globalden, Global Binance'ten farklı bir borsa. Global Binance hesabınız olsa bile şu an bu kampanyadan yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Nasıl yararlanacağınızı da anlatacağım. Kampanyanın şartları şu şekilde: Binance T R'ye kayıt olacaksınız ve altı dolar kazanabilirsiniz. sıfır nokta bir Bitcoin, sıfır nokta yirmi beş Bitcoin veya sıfır nokta beş Bitcoin kazanabilirsiniz. Toplam otuz tane iPhone on beş Pro Max var ve davet ödülleri var. iki dolar da davetçi ödül veriliyor. Onun çok bir önemi yok. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuna bakalım. Etkinlik ne zamana kadar? Etkinlik on Nisan saat yirmi üçe kadar devam ediyor. Türkiye saatiyle yirmi üçe kadar devam ediyor. Bitcoin yararlanmasını kutlamak için bir kampanya başlatmış T R Binance. İlk on bin kişi faydalanabiliyor. Yani devasa bir ödül havuzu var aslında. Küçük bir ödül havuzundan bahsetmiyoruz. Ne yapmamız lazım? Binance T R'ye üye olacağız. İlk kripto paranızı satın alın. Etkinlik sayfasında en üstten şimdi katıl butonuna basın ve altı dolarlık bir hoş geldin ödülü kazanacaksınız. Veya arkadaşlar iPhone veya bir miktar Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Şimdi eğer bizim referans linkimizle üye olursanız da biz de ekstra on dört dolar veriyoruz. Toplamda yirmi dolar kazanabiliyorsunuz. Şimdi adım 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 ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Aslında yaklaşık iki gündür sağa sola gitmiyorum. Sürekli bilgisayar başındayız ki Bitcoin all time high videosu çekelim. Tüm zamanlar rekorunu kırdığının videosunu çekeceğiz. Canlı yayına gireceğiz ama bir türlü kısmet olmadı. Derken araya böyle güzel bir kampanya geldi. Şimdi ilk olarak Binance T R'ye üye olmanız gerekiyor. Eğer global Binance hesabınız varsa benim size tavsiyem farklı bir maille T R Binance hesabı açın. Bu sayede de farklı mailler kullanarak güveninizi arttırmış olursunuz. Bizim referans kodumuz D dört K D kırk dört E B. Bu size yüzde yirmi komisyon indirimi sağlıyor. Aynı zamanda on dört dolar kazanmanız için bir fırsat. Bunun için elli dolarlık hacim yapmanız gerekiyor. Bunu tekrar anlatacağım. Burada da bir ödül havuzu var. Aynı zamanda bizim Monte Kripto Kontu analiz grubumuza girebilirsiniz. Burada işte whitelistler dağıtıyoruz. Alım satım paylaşıyoruz. Özel bir grup orası. Şimdi gelelim üye olma kısmına. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Buraya arkadaşlar şifrenizi yazıyorsunuz. Büyük küçük harf ve rakamdan oluşmalı. Buraya isim soyisim ve kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Bunların hepsini kabul etmeniz gerekiyor. Ardından kayıt ola bastığınız zaman önce mail adresinize, sonra da cep telefonunuza birer doğrulama kodu geliyor.
Bunu doğruladığınız zaman Binance T R hesabınızı doğrulamış oluyorsunuz. Sonra arkadaşlar kimlik doğrulama var. Bunun için de sağ üstte profil resminize geleceksiniz. Aşağı ineceksiniz. Kimlik doğrulaması. Buraya tıkladıktan sonra kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını yükleyip bir tane de selfie yüklemeniz yetiyor. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bir miktar para yatırmamız gerekiyor. Bunun için de geldim, cüzdan dedim ve yatırmaya tıkladım. Hangi bankanız var? Eğer mesela vakıf bankanız varsa bu seçeneği kullanabilirsiniz. Geri geliyorum. Eğer bu bankalardan biri yoksa geleceksiniz, diğer bankaları seçeceksiniz ve şu an ben cep telefonumu açtım. Buradan cep telefonumdan para transferine geliyorum arkadaşlar ve şu an size cep telefonu ekranında yansıtıyorum ki bu sayede kampanya sade bir şekilde kafanıza otursun. Diyelim ki sizin Binance T R hesabınız var. Bir arkadaşınıza da yönlendirebilirsiniz bunu. He, bu sayede bu ödülden faydalanmış olur. Fakat gerçekten de T R Binance'i kullanmayı düşünen ve gerçekten kripto parayla ilgili olmayı düşünen biri varsa yapın. Yani sırf ödül için yapmayacağız bunları. Arkadaşlar I B A N adını ve hesap adını girdim ve iki yüz T L gönderdim. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi çok az bir alsat yapacağız arkadaşlar. Burada dikkat edin. İlk kripto paranızı alın diyor. Şimdi geleceğiz. Alsat kısmına tıklayacağız. Sol üst taraftan. Şimdi burada az önce şunu dedim ya, hani hiç masraf yapmayacağız. Aslında bir kuruş veya beş kuruş gibi çok küçük bir masraf yapmış olacağız aslında. Orada ufak bir hata yaptım. Ama dediğim gibi yani bir liranın altında bir şeyden bahsediyorum. Hiç masrafsız bir şekilde sayılabilir aslında. yirmi dolar gelecek çünkü karşılığında. Tabii ödül havuzuna girebilirseniz. Binance T R'ninki özellikle çok geniş bir ödül havuzu arkadaşlar. Buradan geldim mesela Bitcoin alacağım. Bakın burada piyasa var arkadaşlar. Burada limit var. Limitten alıp satmak daha mantıklı. Şuradaki fiyata geldim, tıkladım ve altı dolarlık Bitcoin al kısmına bastım arkadaşlar. Geleceğim şimdi bakın şu fiyatın aynısından buraya da yapıştırdım. altı dolarlık Bitcoin'imi geri satıyorum arkadaşlar. Emrimi tekrar giriyorum. Şimdi emir burada belki birkaç dakika açık kalabilir. Sonra emrim gerçekleşmiş olacak. Piyasadan yaparsanız bu işlem çok hızlı bir şekilde gerçekleşir ve örnek veriyorum ben altmış yedi bin yedi yüz seksen yedi dolardan sat dedim. Eğer bu fiyat gelmezse mesela uzun süre beklemek zorunda kalabilirim. Ama genelde bu fiyat geliyor arkadaşlar. Çok zor olmuyor. Ama istiyorsanız da dediğim gibi ufak bir risk var burada ama ben yani dediğim gibi mesela emrim gerçekleşti arkadaşlar, kapandı. Herhangi bir masrafım olmadı. Belki on kuruş yirmi kuruşluk bir komisyon bedeli ödedim. Şimdi arkadaşlar burada alım satım geçmişine tıkladığın zaman ödediğim komisyon gözüküyor. Toplamda yirmi dört kuruş komisyon ödemişim arkadaşlar. Yani masrafımız yirmi dört kuruş aslında, toplam masrafımız sadece bu kadar.
Bütün bu işlemleri tamamladıktan sonra ufak da olsa trade'imizi yaptıktan sonra etkinliğe katıl butonuna basmamız gerekiyor. Eğer etkinliğe katıl butonuna basmazsanız arkadaşlar ödül alamazsınız.
Ve bunun karşılığında altı dolar Binance T R'den, on dört dolar da bizden kazanabiliyorsunuz. Bizim ödül havuzumuz dostlarım dört yüz doksan dolarlık. Dediğim gibi referans linkimizi kullanmanız gerekiyor ve bizde elli dolarlık bir trade yapmanız gerekiyor. Ama Binance T R kampanyasında arkadaşlar herhangi bir miktarda al sat yetiyor ve altı doları direkt kazanıyorsun. Şimdi bunun dışında yine şansa ekstra hacim istemeden sıfır nokta bir Bitcoin, sıfır nokta yirmi beş Bitcoin, sıfır nokta beş Bitcoin gibi ödüller var ve iPhone'lar var. Arkadaşlar toplamda otuz tane iPhone veriliyor. Bu da şuna göre yeni kullanıcı görevini tamamlayan yüzüncü, beş yüzüncü, bin beş yüzüncü diye gidiyor. Bu sıralamada kişilere on beş tane iPhone Pro Max verilecek. Yine yeni kullanıcılardan arkadaşlar bin, üç bin, altı bin diye gidiyor. Bunlar sıfır nokta bir Bitcoin kazanacak. on birinci ve yirmi birinci sıfır nokta yirmi beş, otuz birincisi arkadaşlar sıfır nokta beş Bitcoin kazanacak. Yani açıkçası çok güzel ödüller yani. Hani bu yerden sıfır nokta bir Bitcoin de kazanabilirsiniz veya ilk iPhone on beş Pro Max'inizi T R Binance'ın bu kampanyasından da faydalanabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videoda arkadaşlar ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanalımıza abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden altı yüz T L kazanıyorlar. Bir önceki videonun kazanını da şu an ekranda görüyorsunuz dostlarım. Dediğim gibi gerçekten büyük bir ödül havuzu var. Peki ne yaptık? Özetle toparlayalım. Şunu yapıyoruz. Binance T R'ye referans linkiyle kayıt oluyoruz. Bilgilerimizi girip kayıt oluyoruz. Sonra kimlik doğrulaması yapıyoruz. Sonra geliyoruz cüzdana para yatırıyoruz arkadaşlar. Türk lirası yatırmamız gerekiyor. Türk lirası yatırıyoruz. Sonra bununla da geliyoruz. Al sat yapıyoruz. Hepsi bu kadar. Bunun karşılığı da altı dolardan başlıyor. sıfır nokta beş Bitcoin'e kadar ödüller var. Umarım anlaşılır olmuştur. Sizlerden ricam anlamadığınız kısımları yorum olarak bana sorun. Bu arada Doge gibi coinler çok artıyor. Bunun sebebinin de şu olduğunu düşünüyorum. Yeni giren arkadaşlar veya sizler, bu videoyu izleyen kişiler hızlı bir şekilde para kazanmak istiyor. Ve bu yüzden meme coinleri çok yöneliyorlar. İşte Elon Musk bir tweet atar veya meme coinler çabuk yükselir diye. Bu da aslında piyasa için bir bullish, bir boğa indikatörü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Özellikle iki bin yirmi dört arkadaşlar bir airdrop yılı bu şekilde bekliyoruz biz ve o yüzden airdroplarla ilgili size çok güzel bir kılavuz hazırladım. Bunu benim Twitter hesabımın sabit yorumunda bulabilirsiniz. Twitter'ın Monte Kripto Kontu yazıp bulabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.